Kırmızı beyazlı takımın dikkat çeken bir başarı öyküsü var. Geçtiğimiz sezon 2. Lig'den 1. Lig'e yükselen takım bu sezonda Süper Lig'e yükselme başarısı gösterdi.
Kurumsal yapı, birliktelik, beraberlik, finansal disiplin, idari yapılanma sonuçta başarıya getirdi. Pendik'te çok büyük bir heyecan oldu. Ben dün sabaha karşı Pendik'e gelebildim. Hala Pendik'teki vatandaşlarımız, kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz burada hala o zaferleri kutluyorlardı. İnşallah pazar günü de büyük bir kutlama töreni yapmak istiyoruz.
Manisa Akhisar Stadı'nda oynanan final mücadelesinin sona ermesiyle Pendik Sporlu taraftar sokaklara döküldü. Gece boyunca ilçede kutlamalar yapıldı.
Pendikspor gerçekten bu Süper Ligi hak etti diyebiliriz. Uzun yıllardır sıkıntılar çekti. Amatörden geldi 3. lige. İnşallah kulüp Pendikspor Süper Lig'de kalıcı olur. Tek temennim o.
Bugün sabah uyandığımızda şampiyon olarak uyandık. Her zaman Pendikspor'un yanında olmaya çalışacağız. Büyüğümüzle, küçüğümüzle, abimizle, kardeşimizle, esnafımızla, öğrencimizle hepimiz yan yana olacağız ve Pendikspor için mücadele vereceğiz.
Pendikspor 1999 yılında da 2. Lig takımı olarak Fenerbahçe'yi kupadan elemiş ve o dönem adından sıkça bahsettirmişti.